Kadın mutfağın ortasında duran bardağı yanlışlıkla yere düşürdü. Camın yere çarpmasıyla çıkan ses hem onun hem de izleyenlerin içini titretmişti. Şaşkınlıkla yere eğildi kadın. Cam kırıklıklarını dikkatlice topladı. Eline aldığı bir havluyu yere serdi. Cam kırıklarını özenle onun üzerine koydu. Havluyu dikkatlice sardı. Bir poşete yerleştirip ağzını sıkıca bağladı. Herkes izlerken bir anlam veremedi bu duruma. Neden bu kadar zahmete giriyor ki bu kadın diye düşündüler. O ise sessizce içinden şöyle konuştu. Bu cam kırıklıkları çöpe atıldığında belki bir sokak hayvanı yemek ararken pençesini keser, belki bir kuş gagasını yaralar, belki de bir kedinin canı yanar diye içinden konuştu. Bu sözlerle küçük bir davranışın arkasındaki büyük bir farkındalığı görüyorsunuz. Kadın sadece cam kırıklıklarını değil, insanlığa bir ders bırakıyordu. Her şeyin bir sonucu var.